Merhaba sevgili danışanlarım. Daha önce belirttiğim gibi size ne zaman tüp bebek tedavisine başvurmalısınız, bununla ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bir çift evlendikten ve çocuk sahibi olma kararı verdikten sonra düzenli ilişkiye girmesine rağmen bir yıl içerisinde gebe kalamıyorsa o zaman bir üreme sağlığı uzmanıyla görüşmelidir. Çünkü bir yıl içerisinde bir çiftin gebe kalma oranı sağlıklı ise çift ve genç bir çiftse %60 oranındadır. Bir yıl içerisinde gebe kalamayan bir çift üreme sağlığı uzmanına başvurduğunda hem erkek hem kadın açısından bazı testler ve tetkikler istenir. Fakat bazı çiftlerde verilen bu bilgi yanlış algılanabilir. Yani eğer ileri anne yaşı söz konusuysa, yumurtalık rezerviniz yaşınıza göre daha düşükse, erkekte spermle ilgili ya da üreme sağlığı ile ilgili daha önce geçirilmiş operasyon veya alınmış bir tanı söz konusuysa ya da çiftlerden herhangi birinde veya her ikisinde birden kronik bir hastalık söz konusuysa o zaman daha erken hekime başvurmakta fayda var. Özellikle kadınların yumurta enerjisi embriyo gelişiminde çok kıymetli olduğu için yumurta yaşı, kadınların kendilerini değerlendirmeleri çok kıymetli. Adet düzeninde olan değişiklikler, adetin çok sıklaşmaya başlaması veya daha seyrek olmaya başlaması, miktar olarak azalıyor olması da kadınları hekime gelmek adına uyarıcı olmalıdır. Genellikle biz hiçbir semptomu olmayan genç hanımlarda da, daha evlilik ve çocuk sahibi olma gibi fikri olmayan kadınlarda da 6 ayda bir muayene olmayı öneriyoruz. Şu anda yumurta dondurma işlemi tüm üreme sağlığı merkezlerinde rahatlıkla yapılabiliyor. Henüz çocuk sahibi olmak istemiyorsanız bile yumurtanızın genç kalabilmesi adına yumurta rezervinizi kontrol ettirip yumurtalarınızı dondurabilirsiniz. Bunun için de yine bir üreme sağlığı uzmanıyla görüşmeniz gerekiyor. Tüp bebek kararı vermeden önce de yine hekimin değerlendirmesi çok önemli. Bir yıl gebe kalamadınız ve bir üreme sağlığı uzmanına gittiniz. Burada yapılması gereken temel testler bir kere adet düzeninizin kontrol edilmesi, hormon testleriniz, sonrasında yapılacak olan adetin ikinci ya da üçüncü günündeki bazal yumurta sayımınız, rahiminizin yapısı, rahiminizin duvarı, kanamanızın miktarı, süresi, bunların hepsi önemli değerler. Bunların hepsi yaşınızla uyumlu mu? Bunu değerlendireceğiz. Ardından rahim filmi dediğimiz rahimin yapısını röntgen altında kontrast maddeyle değerlendirilen film, bu tüplerinizin yapısını da değerlendirir ve ultrasonda göremediğimiz rahim içerisinde perde ya da polip gibi küçük ince oluşumları bize değerlendirme gibi bir fırsat sunar. Yine tüplerin yapısı bozuk mu? Tüpler su biriktiriyor mu içinde, hidrosalpinx dediğimiz, ya da tüplerin ucunda Tüpte tıkanıklık ve kistleşme gibi bir oluşum var mı? Onu da rahim filmi değerlendirir. Yine eşinizin spermiyogram test değerlendirmesi çok önemli erkekte. Spermiyogramdaki sayısal bozukluklar, şekil bozuklukları, hareket bozuklukları da aşılama ya da tüp bebek gibi bir tedavi yöntemi seçme konusunda bize bilgi vericidir. Özellikle aşılama yönteminden daha uzak kalmayı tercih ederiz biz gebelik şansı düşük olduğu için. Normal ilişkiyle ve aşılamayla olan tedavilerde gebelik oranı %10-15 gibidir ve hemen hemen eşittir. Ancak hiçbir şikayeti olmayan, hiçbir belirgin problemi olmayan, sebebi bilinmeyen infertillerde sadece sperm hareketinde hafif bir kayıp söz konusuysa aşılama bu çiftlerde denenebilir. Ama gebelik başarısının %10-15'lerde olduğu, spontan denemeyle eşit olduğu da çiftlere hatırlatılmalıdır. Dolayısıyla belki bu çiftler tüp bebek yapıp daha hızlı gebelik sonucuna ulaşmak da istiyor olabilirler. Tüp bebek tedavisinde acele etmemek gibi bir yol izlemekle beraber aynı zamanda gecikmemeniz gerektiğini de bu belirttiğim maddelerle size hatırlatmak istiyorum. Çünkü bazen çocuk sahibi olmak istemeyen çiftler bunu erteleyerek zaman kaybedebiliyorlar. Aksi takdirde çocuk sahibi olma süreci bu sefer uzamış oluyor. O nedenle yeni evlenen çiftlerde çocuk sahibi olmak istemiyorlarsa bile bazal bir değerlendirme yapılmasını ben tavsiye ediyorum. Sonrasında 6 ayda bir kadın muayenesi ve erkeğin de ek bir şikayeti varsa ürolojik değerlendirmeyle beraber hastada bir sorun var mı göz önüne alınarak ona göre bir tedavi planı çizilebilir veya çocuk ertelenebilir. Bu nedenle lütfen bizim bir sorunumuz yok, herhangi bir klinik problemimiz yok diyerek çocuk işini hem ertelemeyin hem de çok acele edip gereksiz yere kendinizi strese de sokmayın. Çünkü bazen bu stres de çocuk sahibi olma konusunda negatif yönde etkilere sebep olabiliyor. O nedenle işi uzmanına bırakın. Genel bir değerlendirmeyi yaptıktan sonra herhangi bir sorununuz yoksa planınızı yapmaya yakın yine gelip hekiminizle görüşürsünüz. Çünkü biz bu bazal değerlendirmeler dışında çocuk sahibi olmadan önce en azından hastamızın bir kan biyokimyasını da istiyoruz. Tiroid değerleri iyi mi ona bakıyoruz. Vajinal enfeksiyonu var mı ona bakıyoruz. Pap smear değerlendirmesi yapıyoruz. Bütün bunları da dikkate almak istiyoruz. Lütfen tüm bunları değerlendirerek ve dikkate alarak bir üreme sağlığı uzmanı ile görüşmeyi ihmal etmeyin. Sağlıklı günler diliyorum.